Bu ikinci kart aslında sıkıntılı bir karttır. Genel anlamda içimizdeki o sıkıntıyı belirtir. Şu resme baktığınız zaman zaten benim aldığım enerji biraz daha o yönde. Daha şahsi bir fikrimle diyebilirim aslında ama şu da var. Bu maddiyatı da ilgilendiren, hatta maddi süreçlerle ilgili yakın bir tarih içerisinde maddi bir beklentinin olacağı, parasal rahatlamaların, kariyer konusunda bir sorumluluk alacağı bir süreci gösteriyor. Bunlar tabii ki de şunun altına küçük bir not çizmeliyim. Şimdi tarot kartlarının tabii ki de bütün kartlarının sabit bir anlamı yoktur. Tabii ki belli başlı kalıplaşmış anlamlar her kart için geçerlidir ama önemli olan bunu en çok karşımızdaki kişiye göre yorumlayabilmemizdir. Şu da var, özellikle bu güven kartı sosyal çevrede tam anlamıyla güvensizlikleri belirten, sosyal çevrede bir değişiklik yapacağı, ilişki açısından da yalnız kaldığı zaman kafasındaki kurduğu düşünceleri belirten, korkuları, gelgitleri belirten, özellikle bu korkuları tam anlamıyla da yeneceğini gösteren bir süreçtir. Bu kartın genel anlamda daha çok yakın zamanlı olacak süreçleri de göstereceğini ve bize anlatmak istediğini söyleyebiliriz. Tılsım Prensi sevdiğim bir kart. Özellikle kariyer anlamında hava gruplarının, ikizler, terazi ve kova burçlarının bu Nisan ayında bekledikleri haberin çok yakın bir tarihte geleceğini de söylemiş olalım. Ve denge kartıyla birlikte devam edelim. Denge kartımız daha çok kendi iç dünyamızı belirten, enerjisel ve hissiyat anlamında çevremizde her ne olursa, her ne yaşanırsa yaşansın artık kendimize odaklı gitmemizin gerektiğini ve bu değişimi ilk etapta kendimizle birlikte başlayarak kendimizle ilgili yapacağımız da fiziksel ve kişisel değişikliklerin tam anlamıyla bizi olumlu yönde etkileyeceği ve olumlu yönde etkilenmesinin ardından tam anlamıyla bir yükseliş durumu ve bir toparlanma durumuna geçiş yapacağımızı da söyleyebiliriz.